Efendim Bakış programına hoş geldiniz. Türkiye Sigorta Birliği Başkan Yardımcısı Sayın Ahmet Yaşar Bakış'ın konuğu. Sigorta sektöründe, sigortacılıkta son dönemde ilginç bir takım gelişmeler yaşanıyor. Bunlardan bir tanesi sağlık sigortası, sigortacılığı neredeyse rekor seviyede büyüyor. Bir taraftan özel sağlık sigortalarının fiyatı artarken diğer taraftan tüketiciden, vatandaştan bu kadar yoğun talep görmesi de ilginç. Biraz onu konuşmak istiyoruz. Nereye gidiyor sağlık sigortacılığı? Sektörde bir takım değişik dinamikler yaşanmaya başladı. Poliçe sayısı artıyor, sigortalı sayısı artıyor ama hangi branşta nerede artıyor? Biraz bunları gündeme getirmek istiyoruz. Biraz da sektörün ilk 6 aylık verileri yeni ve taze yayınlandı. Bunları da sizlerle paylaşmak istiyoruz. Şu soruyu da beraberinde sormamız gerekiyor. Aslında bu soru sizlerden gelen bir soru. Sigorta sektörü ne kadar güvenilir bir sektör? Bakış başlıyor. Efendim Türkiye Sigorta Birliği Başkan Yardımcısı Sayın Ahmet Yaşar, hoş geldiniz Sayın Yaşar. İsterseniz önce biraz rakamlardan, sektörün ilk yarı rakamlarından bahsedelim. Biz geçtiğimiz hafta da biraz konuştuk. Hem eksik kalan taraflar var hem de revize edilmesi gereken taraflar var. Nedir? İlk yarıda iyi bir veriler çıktığını görüyorum. Ama ben okuduğumda biraz da farklı okuyorum. Siz anlatırsanız ben okuduklarımı size soracağım.
Evet, şimdi Noyan Bey biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde, geçtiğimiz hafta 14. Sigortacılık Haftası'nı kutladık ve yoğun bir programla hem sigorta seminerleri hem zirveler, bunların da uluslararası şekilde <coughs> gerçekleştiği fuarlar, seminerler, toplantılar derken bu konuda daha çok konuştuk.
Evet.
Ve aslında hem SDDK Başkanımız, hem Birlik Başkanımız, hem bizler bir konsensusta buluştuk. Nedir bu? Bir kere şunu söyledik. Biliyorsunuz bu orta vadeli planda Cumhurbaşkanı Yardımcımız ülke ekonomisinin 16. büyük ekonomi hedefiyle önümüzdeki yıl 16. sıraya gelmesini hedeflediğini söyledi. Bizse sigortacılıkta 33. sıradayız.
Şu anda mevcut.
Evet, aslında
Yani ekonomimiz dünyada 13, 18. sırada, sigortacılık 33.
bizse 33. sıradayız. Aslında hayat dışı sigortalar açısından baktığımız zaman daha iyi durumdayız. Yani 20. sıralardayız. Fakat 44. sırada olan hayat tarafımızı da dikkate aldığımızda totalde 33. sıradayız. Dolayısıyla biz öncelikle ülke ekonomisinin bulunduğu yere, yani bugün itibariyle 18. sıraya, işte hedefle birlikte de 16. sıraya gelmeye çalışıyoruz. Biz Türkiye Sigorta Birliği olarak bu hedefi zaten, bu vizyonu koymuştuk biliyorsun.
Tamam, bu diğer ülkelerde de böyle mi? Yani diğer ülkelerde de ekonomideki seviyeyle sigortacılık seviyesi başa baş mı gider?
Tabii birbirine paralel, tabii birçok ülkede, <coughs> yani bu gelişimi tamamlamış birçok ülkede bunlar başa baş gidiyor.
Avrupa'ya da Amerika'da. Öyle midir? Ha.
Hatta bazı ülkelerde ülke ekonomisinin de önünde gidiyor dünya sıralamalarına baktığımız zaman.
O zaman buradan şu sonuca veriyoruz. Ekonomi gelişmesine rağmen bu gelişen ekonomiden sigortacılık çok bir pay alamamış.
Yeterince pay alamamış durumda. Çünkü onu da biz son 10 yılın en yüksek seviyesindeyiz. Sigortalılık oranı açısından %2,48'lere getirdik.
O ne demek Ahmet Bey? %2,4,
Yani gayri safi milli hasıladan sigortacılığımızın aldığı pay.
%2,4, 2,5, 2,2,5.
2,5 diyelim, hayır 2,48 şu anda. 2,5 diyelim biz ona. Halbuki dünya ortalaması 7,1 seviyesinde. Yani bizim orada daha 3 kat neredeyse gitmemiz gereken bir yol var. Hani bunu daha gelişmiş ülkelerle karşılaştırdığımızda çok daha büyük mesafeler ortaya çıkıyor. Ama biz dünya ortalamasıyla gittiğimiz zaman bile 3 katlık bir yolumuz oluyor. Zaten sıralamadaki yerimize baktığımızda da aynı şeyi görüyoruz. Ve biz kendimize bir hedef belirledik. Bunu 45 milyar dolar olarak belirledik. 2030 vizyonu olarak.
O ne?
Türkiye Sigorta Birliği çalıştaylarından sonra, arama konferanslarından sonra 45 milyar dolarlık bir hedef koydu.
Ne hedefi bu?
Türk sigorta sektörü kendine prim üretim hedefi. Şu anda biz bu seneyi sanıyorum 26-27 milyar dolar civarında kapatacağız ki bu sene hayat dışında hedefi yakalayacağımızı düşünüyoruz. Yani ülkemizin bulunduğu yere geleceğimizi düşünüyoruz. Ama totalde baktığımız zaman da bu 33. sıradaki yerimizin 27. sıralara geleceğini öngörüyoruz. Hani işte o 18. sıraya gelebilmek için, ülkenin bulunduğu yere gelebilmek için de bizim 45 milyar dolarlık bir hedefi yakalamamız gerekiyor.
Şu anda 26 milyar dolar mı? 24 milyar, 26 milyar dolar.
Evet, şu anda 26 milyar dolar civarında. Bu sene işte o civarda kapatacağımızı düşünüyoruz.
Yani bir,
Öyle kapatırsak biz Tayland'ı bu sene geçeceğiz. Ama bizim geçmemiz gereken yer şu anda Meksika'nın bulunduğu yer. Yani 45 milyar doları Meksika yazıyor şu anda.
öyle mi? Yani 5 yılda buraya çıkaracaksınız.
Evet. Bu tabii bizim Türkiye Sigorta Birliği olarak koyduğumuz hedefti. Fakat fuarın açılış konuşmasında SEDDK Başkanımız, Sigortacılık Emekli Düzenleme Denetleme Kurumu Başkanımız Sayın Davut Menteş, 100 milyar doların dahi yetmeyeceğini ve bu sektörün 150 milyar dolar hedefe koşması gerektiğini açıkçası yeni bir hedef olarak, yeni bir yol olarak bizim önümüze koydu.
Hayır, 45 milyar dolar sizin hedefinizdi. SEDDK 100 milyar dolar diyor. 100 milyar dolar da olmaz, 150 milyar dolar.
150 milyar dolar diyor. Evet, dolayısıyla dünyada tabii şimdi 18-45 milyar dolar civarında.
150 milyar dolar dünyada nereye tekabül ediyor?
Yani bizim ülke ekonomimizin bulunduğu yer 18. Dolayısıyla 150 milyar dolar bayağı yüksek bir hedef bizim için.
İlk sıraya mı oturuyorsunuz dünya sıralamasında?
Tabii ki ilk sıra değil. İlk sıralarda işte Amerika var, Çin var, Kanada var.
Amerika ve Çin var, evet.
Oralara gelmek trilyon dolar gerektiriyor. Biz bu yılı 1.2 trilyon prim üretimiyle kapatacağız Türk sigorta sektörü.
TL bazında.
Öyle gözüküyor. 2025 yılı sonunda 1.2 trilyon liralık bir hedefe ulaşacağız. Biz tabii teknolojik <laughs> altyapımız olarak, insan kaynağımız olarak, bilgi birikimimiz olarak, ürün gamımız olarak Türk sigorta sektörü buna hazır. Bunu yapabilecek kapasitede. Aslında bizim ihtiyacımız olan şey sigorta farkındalığının artırılması.
Şimdi bir şey soracağım. Şimdi 45 milyar dolar, 100 milyar dolar, evet, 150 milyar dolar telaffuz etmek güzel. Bunda bir beis yok da buraya ulaşmak için ne yapacağınız, yani bir herhalde bugüne kadar yapılandan farklı bir şey yapmanız lazım ki neredeyse bugünden en az 4-5 kat yukarı çıkabilirsiniz. Bunun için bir yol haritası belirlediniz mi?
Belirledik.
Ne?
Bir 2030 vizyonu koyduk.
Tamam.
Öncelikle açıkçası biz sigortalık oranını artırmaya odaklanacağız. Sizin de söylediğiniz gibi. Bunu yapabilmek için bir kere bizim dirençli bir sektör yaratmamız lazım. Dirençli sektörü de dirençli bir ülke yaratarak yapmamız lazım. Yani ülkemizin koruma açıkları çok fazla. Mesela işte en başında doğal afetler geliyor. Deprem, sel. Dolayısıyla buralarda biliyorsunuz DASK'ın ZAS'a dönüşmesi konusu var, zorunlu afet sigortasına. Bu başta olmak üzere tabii ki bu tek başına zorunlu afet sigortaları yetmiyor. Bunların ihtiyari olarak, yani iş yerlerimizin, fabrikalarımızın, konutlarımızın isteğe bağlı olarak da bu zorunlu sigortaları tamamlayan sigortaları sahibi olmaları gerekiyor.
İsteğe bağlı demek istiyorum. Yani.
Dünyada mesela doğal afetler artık ikinci, üçüncü sıralara gerilemiş durumda koruma açıklarında. Mesela siber riskler önemli bir koruma açığı olarak dünyada yer buluyor kendine ki ülkemizde de zaman zaman bu tür artık zararları, hasarları görüyor oluyoruz. Dolayısıyla teknolojinin geliştiği alanda sigorta ürünlerine ihtiyacımız ve teminatlara ihtiyacımız var.
Tamam da Ahmet Bey, ben yani araya gireceğim. Çok güzel söylüyorsunuz. Bunlar temenniler gerçekten güzel de Mevcutta baktığınızda sigortaya, yani trafik sigortasını bir kenara koyuyorum zorunlu olduğu için.
Evet. Evet.
Belki son dönemde biraz sağlık sigortası ama sigortaya bir talep, çok yüksek bir talep yok. Ancak talep olacak da siz buraya çıkacaksınız. Bu talebi arttırmanız lazım. Nasıl arttıracaksınız?
İşte bu talebi, bakın orada devam edeyim ben.
Yani siber sigorta dediğinizde eğer talep olmuyorsa bir anlamı yok.
Şimdi nüfusumuz yaşlanıyor, değil mi?
Evet.
Yaşlanan nüfusumuzun sağlık ve bakım ihtiyacı ortaya çıkıyor.
Evet.
Dolayısıyla sağlık sigortalarında büyüyen bir potansiyel var.
Çok ciddi bir rekor seviyelerde çıkıyor.
Evet. Evet, biliyorsun sigorta branşları içerisinde sağlık ikinci sıraya oturmuş durumda.
Ki 5-6'lardan geldiniz değil mi buraya?
Zaman zaman da evet 5-6'lardan geldi. Zaman zaman da birinci sıralara çıkıyor ay bazında ama totalde ikinci sırada.
Evet.
Yaşlı bakımına, bakım sigortalarına ihtiyacımız var. Nüfusumuz yaşlanıyor çünkü ve orada da toplumun yapısı da değişiyor. Aile yapısı artık bizim geniş ailelerin dışına çıkıyor. Daha çekirdek aileler, hatta mesela sadece tek başına yaşayan 5 milyon konuttan bahsediliyor Türkiye'de. Öyle baktığımız zaman yaşlı bakımı gerçekten önemli bir konu haline geliyor. Dolayısıyla bu alanda büyümemiz gerekiyor. Bu alanda sigorta ürünleri ortaya koymamız gerekiyor.
Talep nasıl yaratacaksınız?
Talep kendiliğinden doğacak. Yani biz bu ürünleri, hayır şöyle, biz hiçbir şey yapmadan bekleyecek durumda değiliz.
Ona mı inanıyorsunuz?
Biz bu sigorta farkındalıklarını yaratmak için bir takım projeler geliştiriyoruz. Bununla ilgili ortaya koyduğumuz projeler var. 18 ayrı projeyi ortaya koyduk ve tek tek sektör paydaşlarıyla birlikte bu projeler üzerinde çalışmaya başladık. Dolayısıyla orta vadeli plana da girmiş durumda biliyorsunuz bu hem kentsel dönüşüm, bina tamamlama sigortası, hem yaşlı bakım sigortası, hem tamamlayıcı emeklilik sistemi, bunların hepsi aynı zamanda orta vadeli planda da var. Katılım sigortacılığının gelişimi. Dolayısıyla biz her alanda birçok projeyle sigorta farkındalığını önce artırmak, bununla ilgili de birçok çabalar içerisindeyiz. İlkokullarımızdan başlayarak sigorta bilincini artırmak için bir takım etkinliklerde bulunuyoruz.
Fiyat bir faktör mü Ahmet Bey?
Burada şimdi fiyat tabii ki bir faktör.
Yani şimdi ben mesela bakıyorum son dönemlerde bir takım kesimler trafik sigortasının fiyatının yüksekliğinden
Evet.
şikayet ediyorlar. Ben katılmıyorum şahsen ama şikayet ediliyor. Ne bileyim işte trafik sigortası kaskodan daha pahalı gibi deniyor. Konut sigortası önemli olmasına rağmen maalesef hani yeterli talebi göremedi, DASK'ı dışarıda. Bir fiyat faktör müdür? Yani siz herhalde birlik olarak araştırmalar yapıyorsunuzdur. Fiyat pahalı geldiği için mi vatandaş sigortayı talep etmiyor? Yoksa aslında sigorta uygun da vatandaş bunu mu bilmiyor?
Evet.
Şimdi Noyan Bey, aslında baktığımız zaman dünya piyasalarıyla karşılaştırdığımızda Türkiye'de sigorta primleri dünyanın ortalamalarının altında. Fakat tabii bunun ekonomik koşullarla da birebir bağlantısı var. Öbür taraftan sigorta biliyorsun büyük sayılar kanunuyla çalışıyor. Dolayısıyla havuz ne kadar çok büyürse primler o kadar rekabetçi hale geliyor. Şimdi zaten buradaki problem şu. Şimdi bizim sigortalık oranlarımıza baktığımızda biliyorsun trafik sigortasında %80 sigortalık oranımız var ve zorunlu bir sigorta olmasına rağmen hala orada %20'lik bir açığımız var.
Evet, doğru.
Kasko sigortalarına geldiğimiz zaman %25'lik bir sigortalık oranı var. Yani her 4 araçtan biri sigortalı, 3'ü sigortasız.
Biri, evet.
Dolayısıyla burada çok geniş bir açık var ki sektör bugünlerde oraya dönük bir takım ürünler koydu. Yaşlı araçları, genç sürücüleri sigortalayacak yeni ürünlerle bu alanda sigortalık oranını artırmaya çalışıyor. Öbür taraftan baktığınız zaman yine konut sigortalarında %25'lerdeyiz. İş yeri sigortalarında fabrikalardan KOBİ'lere ve oradan da esnafa doğru geldiğimizde oran son derece düşüyor.
Çok düşüyor oran. Evet.
Totalde %23'ler, %24'ler civarında. Zorunlu deprem sigortasında bile biz şu anda %58, %60 ortalamalardayız.
Evet, doğru.
Ki o da Marmara bölgesi rakamı yukarıya çekiyor. Bugün Antakya'da 500 yıl bir daha deprem olmayacakmış gibi söylentilerle insanlar poliçelerini yeniletmekten vazgeçiyorlar. Bu tabii bizim için yani maalesef böyle şeyler duyuyoruz.
Öyle mi gerçekten? Çok enteresan.
Yani o depremin ilk olduğu anlardaki yükseliş trendi tekrar sönümlendi biliyorsun hemen birkaç ay sonra.
Evet, tamam.
Ve bunları görüyoruz. Şimdi burada yapılması gereken şu. Biz bu sigortalık oranlarını ne kadar artırırsak o alanlarda, o branşlarda sigorta primleri de aşağıya gelecektir. Hem rekabet artacaktır, o yüzden gelecektir. Hem de havuzlar büyüdüğü için, hasar prim ilişkileri düzeleceği için aşağıya gelecektir. Zaten bunun aksini düşünürsek, hasar priminin iyi olmadığını ve bu yüzden de primlerin yüksek kaldığını düşünürsek o zaman şöyle tehlikeli bir durum var. Bizim sigortaya daha çok ihtiyacımız var. O zaman sigortacıların kaçarken sigortalıların kovalaması lazım. Yani siz ödediğiniz primden çok daha fazla tazminat elde ediyorsanız sigorta sisteminden sizin sigortacının peşinden gidiyor olmanız lazım.
Doğru, doğru.
Sigortacının biraz daha temkinli olması lazım. Şimdi dolayısıyla bizim buradaki en büyük problemimiz bazı alanlarda havuzun büyümesi. Havuzu büyüttüğümüz zaman biz bunu geçtiğimiz günlerde Türkiye'nin sağlık turizmi alanında lider olması konusunu konuşuyoruz biliyorsun. Orada da aynı şeyi konuştuk. Yani hastanelerimiz bunu bir maliyet unsuru olarak görüyor. Ya da işte bina tamamlamayı konuşurken müteahhitlerimiz bunu bir maliyet unsuru olarak görüyor.
Evet, yani sigorta genelde böyle, evet.
Halbuki risk gerçekleştiğinde <clears throat> ben size soruyorum. Şimdi 10 milyon liranızı Dişinizden tırnağınızdan artırarak kenara koyduğunuz, koymaya çalıştığınız taksitle bir projeye girdiniz. 10 milyon lira parayı bağladınız. O 10 milyonu kaybetmemek için 300 bin lira, 200 bin lira ödemeyi göze almaz mısınız?
Alırsınız tabii.
Tabii şimdi işte bizim bunları daha net bir şekilde sigortalılarımıza, vatandaşlarımıza, sigortalı adaylarımıza anlatmamız lazım.
Ne kadar tazminat ödediniz sektör olarak Ahmet Bey? Totalde.
Sektör 369 milyar lira 2024 yılında tazminat ödedi.
Milyar TL.
2025 yılı, evet, 2025 yılı rakamları henüz çıkmadığı için 2024 rakamlarını ödüyorum.
Tazminatta doğru. Yani 370 milyar bir tazminat ödendi.
Evet, evet, evet.
Herhalde en yüksek tazminat otosigortalarında kuvvetle muhtemel ödenmiştir.
Elbette otosigortalarında ödeniyor. İşte kasko sigortaları, trafik sigortaları, bunların içerisinde işte bedeni hasarlar var. Diğer yine yangın sigortalarında ödenen yangın zararları var. İşte geçtiğimiz yıl doğal afet zararları var.
Evet, bu sene fazla bir afetle şu ana kadar karşılaşmadık.
Evet, bu sene çok fazla olmadı. Evet, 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 evet.
Bu da sizin faydanıza gibi gözüküyor en azından.
Ve biliyorsun sigorta primlerinin, toplanan primlerin ülke ekonomisine de ayrıca bir katkısı var. Yani biz şu anda 2.9 trilyon liralık Türkiye'nin en büyük kurumsal yatırımcısı pozisyondayız.
Ne demek bunu anlayamadım.
Yani sigorta şirketlerinin ve özel emeklilik şirketlerinin topladığı fonlarla biz ülke ekonomisine işte tahvil olsun, bono olsun, hisse senedi olsun, diğer bir takım yatırım enstrümanları olarak da bu fonlarla aynı zamanda yatırım yapıyoruz.
Yani yatırımcısınız. Evet.
Dolayısıyla ülke ekonomisine uzun dönemli kaynak yaratıyoruz. Ve sigorta primlerinden oluşan fonlar, kaynaklar biliyorsun enflasyona yol açmayan kaynaklar ve fonlar. O yüzden dünyanın gelişmiş ülkelerinde sigorta sektörleri son derece gelişmiştir. Sigortadan toplanan fonlarla elde edilen fonlar bankalar aracılığıyla yatırımlara dönüştürülmektedir. Ülkemizde bugüne kadar bu biraz ters çalışıyordu ama bu yavaş yavaş değişiyor ve Türk sigorta sektörü de gerçekten önemli bir finansal oyuncu olarak bu alanların içerisinde yer alıyor.
Çok teşekkür ediyoruz Sayın Ahmet Yaşar değerlendirmeler için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olasın.
Efendim yarın aynı saatte görüşmek üzere. Hoşça kalın.